Kiralardaki fahiş artışla devam edelim. Onun da önüne geçebilmek için uygulanan yüzde yirmi beş zam sınırının devam edeceği birkaç gün önce duyurulmuştu. Bu bilgiyi netleştiren açıklama Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi. Uygulama bir yıl daha geçerli. Ev sahibi kiracı anlaşmazlıklarında arabuluculuk sistemi de Eylül ayında devreye girecek. Bir de uyarı var konut sektörüyle ilgili. Kapora dolandırıcıları kendilerine kurban bulabilmek için fırsat kolluyorlar. Özellikle şu dönemde aman dikkat.
Çok güzel, bence böyle olması çok iyi.
İnşallah uyumlu olur her şey.
Kiracıların dört gözle beklediği haber Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi. Konutlarda kira artışı tavanı sürecek.
iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar bir yıl süreyle e, konut kiralarında e, kira artışı yüzde yirmi beş e, üst sınır olarak uygulanacak.
Yani keşke böyle bir şey uygulasalar, maalesef ben Fethiye'de oturuyorum, Muğla Fethiye. Mümkün değil, uymuyorlar.
Biz de çok oturduk kiralarda ama hiç böyle bir şey yoktu.
Konut kiracılarının ev sahipleri de yüzde yirmi beşin üzerinde zam yapmak istediklerinde kiracıların bunu yapmak zorunda olmadıklarını belirtelim.
Ev sahipleri açısından belki kötü olarak görünebilir ama hani kiracılar açısından iyi bir durum.
Yani kiracı kendisine göre haklı, ev sahibi kendisine göre haklı ama belli bir yere kadar.
Eğer ki kira sözleşmesi beş yıl, beş yıldan uzun bir süre devam etmiş ise artık mal sahiplerinin bu yüzde yirmi beş ya da tüfe gibi oranların dışında mahkemeye başvurarak kira tespit isteme hakları var. Çünkü mahkemeye başvurmadan ben yüzde yüz, yüzde yüz elli zam yapıyorum dediklerinde kiracıların halen daha bunu kabul etmeme hakları var.
Yargı paketinde kira uyuşmazlıklarında arabuluculuk sistemi devreye giriyor. Eylül ayından itibaren artık kira davaları, kiracı ev sahibi ilişkileri bu noktada dava açmadan önce arabulucuya gitmek durumu söz konusu olacak.
Zaten çok usulsüzlük oluyordu böyle fahiş fiyatlarda artırılması. O yüzden çok iyi olmuş, iyi düşünülmüş.
Kanun insanın vicdanındadır zaten.
Kiralardaki artış kapora dolandırıcılarını da harekete geçirdi.
Dolandırıcılar sahte ilanla insanları kandırıyor. Uygun fiyata ilan veriyor. Ardından arayan kişi eğer şehir dışındaysa kapora istiyor ve o parayı aldıktan sonra telefonlarını açmıyor. Ve parayı gönderen kişi kiracı olmak isterken aslında mağdur oluyor. Peki daire kiralarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi gelin buna bakalım.
Aracılık eden kurumsal firmalar komisyon, bir hizmet bedeli alıyoruz. Fakat bu işin sigortası diye düşünmesi lazım. Gitmeden, görmeden bir daireyi hiçbir yere kapora vermesinler. O dairenin tapusunu istesin. Tapu eğer o kişiye aitse göndereceği hesap numarası da tapuda yazan kişinin olması lazım. Adımları garanti altına aldıktan sonra ödemeyi yapsın.